Acıkmış ama gerçekten.
Evet. Birazdan burada gürültüden bir şey duyulmayacak Sayın Valim.
Evet.
İlk buluşana kadar.
Sıcak da sütü de iyi tam Hazırladık.
Şeyde
Hazır, hazır sütü değil mi? Köyde köyde biz kendi yemeğimizi yemeden önce hayvanları doyuruyorduk yani. Gözlerinde çapak oldu. Kuzularımızla annelerinin, koyunlarının e, emzirme e, saatinde arkadaşlarımızla bir araya geldik. E, anneleriyle yavrularının buluşmasını büyük bir huzurla beraberce e, takip ettik. Hakikaten bir e, Anne yavrunun buluşması çok e, duygusal da bir e, şey oldu bizim açımızdan. E, her birisi sesten e, ve kokuyla annelerini ve yavrularını buldular gördüğünüz gibi. Buradaki arkadaşlarımız çok fedakarca çalışmalar yapıyorlar. Onların e, doğumları gerçekleşti, anneleriyle buluştular, emzirdiler. E, İnşallah Türkiye ekonomisine e, ve Türkiye hayvancılığının daha da yukarıya çıkması için çok değerli katkıları olacak. Ben burada çalışan, e, TİGEM'de çalışan bütün arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum.